Ya sen beni takip edecek. Ay! Ay!
Dikkat abi. Ayağın kayıp mı acaba?
Oo, dikkat et. Oy. İp bağlamamışlar mı? Zorlu geçitler. Ya senin ne işin var? Anan sana kızmayacak mı? Bak. Aha. He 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 he! Evet, Saklıkapı Kanyonu'na giriş yaptık. Elazığ'ın Baskil ilçesinin yeni keşfedilen tarihi ve turistik bir yeri. Şimdi Muhammed Furkan Ertuğrul Hazretleri ile geldik. Hemen mağaraların ve kanyonun başlangıç noktasındayız. Az bir su var. Yani içinde yürünebilecek miktarda. Şimdi buradan başlayıp kanyonu adım adım Fırat Nehri'nin kıyısına kadar artık kaç kilometre ise gitmeye başlayacağız. Ne kadar sürer onu gezinin sonunda anlayacağız. Bugünkü arkadaşımız Muhammed Furkan Ertuğrul. Evet, şimdi Saklıkapı Kanyonu'nda ilerlemeye devam ediyoruz. Muhammed Furkan Ertuğrul Hazretleri ile birlikte. Şimdi daha derin bir yerdeyiz, dar bir yerdeyiz. Burada Muhammed'in söylediğine göre daha önce gelmiş bir leylek, kara leylek yuvası var yukarıda. Sanırım göç etmiş, gitmiş. Yukarıda kuşlar uçuyor. Şimdi biraz burada yürüyelim. Kanyonun görüntüsü hakkında daha iyi fikir verebilir bize. Henüz başlangıcındayız. Şimdi biraz böyle gidelim. Arada bir geriye doğru bakalım. Su bitti. Belli bir noktadan sonra kanyonda su çekildi. Nereye kayboldu su? Sanırım yeraltı çekti onu.
Olmadığı yer daha ileride.
Öyle mi?
El vereyim gel.
Dur, el verme değil de ben nasıl çıkacağım?
Gel oradan çık.
Aha, buradan çıkayım he.
Sen yanlış yerden çık.
Sen yanlış yerden çıktın. Ya sen beni takip edecek. Ay! Ay!
Dikkat abi.
Uy! Az daha düşecektim ben. Şeyhin oğluyum falan diyecektim.
Buradan şuradan mı? Acaba evet, buradan insek daha iyi.
Nasıl ineceğiz? Bismillah de Muhammed. Dedin mi?
Tamam.
Tamam mı? İndin mi? Sıra bende, dur geliyorum.
Geçişi biraz sıkıntılı. Fotoğraf makinene dikkat et burada.
Nasıl geçeceğiz buradan?
Gel abi, biraz zorlayacak seni ama. Ayağın kayıp düşmeyesin, dikkat et.
Oo. Muhammed nasıl geçeceğim ben buradan ya?
Çantan da takılabilir. Çok o kadar sıkıntılı değil de biraz sıkıntılı işte.
Abo. Geçebildin mi?
Geçtim geçtim gel.
He?
Fotoğraf makinene dikkat et. Geçtim gel.
Gel önce makinemi sen al.
Dur senin fotoğrafını çekeyim.
Çekme ya. Geçemediğimi anlamasın kimse. Şu makinemi alsana bir.
Alayım abi bir dakika.
Makinemi al, geliyorum bu tarafa. Oo, işte burada kaldı. Şimdi nasıl?
Yok buradan değil gel.
Buradan geçemeyiz.
Gel gel buradan gel.
Önümüz kapalı.
Yanlış yer.
Şuradan geçmiştim biraz önce ya.
Bu aradan geç.
Ne deliklerden geçip geldik ya. Şimdi buradan geçeceğiz, evet.
Aynen. Bu aradan geçiyoruz.
Hadi.
Yalnız buralar yağmurdan mı acaba?
Kafana dikkat et. Dikkat et.
Islanmış bayağı, dikkat et.
Bura yağmur gölgede kalmış. Islanmış burası. Oy. Yeter. Evet. Oh be. Evet, şimdi kanyonun en zor kısmına geldik. Burada 2-3 metrelik bir uçurum var. Muhammed inmeye çalışıyor. Bakalım acaba başaracak mı? Sonra ben ineceğim.
Fotoğraf makinesini almam lazım.
İnebiliyor musun?
Yok abi, fotoğraf makinesini almam lazım.
Tamam. Nasıl yani?
Elimde kaldı.
O zaman sen şey et. Nedir o?
Bismillahirrahmanirrahim.
Makineyi orada bırak. Ben sana indikten sonra uzatırım. Orada bir yere bırak. Tamam mı? Burası çok tehlikeli. Burayı geçtikten sonra tabii daha önümüze ne gelecek bilmiyoruz. Dur yavaş in, yavaş in.
Abi dur.
Yavaş. Tehlikeli. İpe asıl, ipe.
İp yok ki.
İp yok mu? İp bağlamamışlar mı? Eyvah, keşke iple gelseydik ya. İpsiz sapsız geziyoruz böyle ya. Vay be. İn. Evet, buradan indik. Şimdi
Gel abi.
ilk defa buradan geçeceğiz. Bakalım acaba bizi daha hangi zorlu geçitler ve sürprizler bekliyor. Devam et Muhammed.
Gel abi.
Devam et. Devam et.
Oo, burada su var.
Su mu var?
Bir dakika.
Benim ayakkabım su geçirmez ayakkabı.
Geçirmez de ayağın suyu. Su ayağını geçer boyunu.
Uf. Aha. Aha.
Dur abi, orada fotoğrafını alayım sen.
Al al. Benim ayakkabım su geçirmiyor ha Muhammed. Bak gördün mü?
Şuradan. Tekrar.
Ya senin ne işin var? Anan sana kızmayacak mı? Anam bana kızacak. Benim oğlumu nerelere götürdü diyecek. Halbuki buralara götüren, bizi buralara getiren sensin. Kim kimi yoldan çıkarıyor? Oy! Ah! Ah! Şimdi suya batarsam çıkamam. Nasıl edek? Evet. Nihayet burayı da geçtik. Şimdi yolumuza sağ salim ilerliyoruz. Oo, biz nerelerden geçmişiz ya? Bunun bir de dönüşü var. Eyvah. Ay!
Gel abi, bu kanyon şey.
Ayağım kaydı. Bir dakika, beni bekle. Beni bekle. Ben korkuyorum. Dur. Ah! Ya bu ne geçitler ya. Dur yavaş. Yavaş. Ah!
Burası Saklıkapı Kanyonu'nun en güzel yeri abi.
Burası mı?
En muazzam.
Hani nere? Evet. Çok güzel ya. Muazzam.
Evet. Erişim biraz zor oldu ama.
İnişi biraz zor oldu ya. Muhammed ya. Yavaş düşeceksin ya. Sonra annen bana kızacak. Çok zorlu. Kaygan. Ayağımız bir kaysa zorlu yürüyüşümüze kaldığımız yerden. Bak yukarıda bir kaya. Yukarıda düşmüş, orada kalmış. Muhammed. Burada nasıl geçeceğiz? Geçen sefer biraz zorlanmıştık.
Ayağın kaymasın, dikkat et.
Benim ayağım kayıyor ya.
Eğilerek geleceksin abi, senin ayağın kayıyor.
He?
Doğa ayakkabısı değil mi?
Ya şey. <laughs>
Dur abi bir dakika.
Oy. Ya. Ay, başardık. Hey! Muhammed! <laughs>
Tamam.
Hey!
Hey hey!
Daha da var abi.
Hey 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 hey! Aha.
Bak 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 ne güzel ötüyor.
Hangi kuş?
Az önceki şey veriyor.
Ya burada bir kuş var ama hangisi ya?
Tehlike sinyalleri veriyor.
He ya. Muhammed yine buradan bir çıkış yapacak bakalım. Acaba. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Aman. Aman. İpi bırakma.
Yalnız bunları buraya hiç iyi koymamışlar abi ya.
Amanatta duruyor değil mi?
He vallahi emanette duruyor.
Düşer ya.
Vallahi bayağı bir nasıl güvenmiş.
Çıktın değil mi?
Çıktım abi.
Aferin. İlk defa gözüme girdin. Başardın. Ne yorucu bir yürüyüş oldu ya. He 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 he! İki deli kanyonda geziyor. Analarımız bizi öldürecek. Uy. Düşe kaka gidiyoruz bakalım. Sonu ne olacak? Şu kaya başımızı düşmeye de şu kaya tam orada sıkışmış kalmış. Belki de bin yıllardır burada. Evet, başımıza düşme. Çabuk geç. Çabuk geç Muhammed, başımıza düşecek. He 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 he. Vay be.
Saklıkapı Kanyonu'nun yürüyüşünü tamamladık. Yukarıdan aşağı doğru nehre doğru geldik ve Fırat Nehri ile buluştuk. Muhammed aşağıda. Burası Saklıkapı Kanyonu'na nehir tarafından giriş için yapılan bir iskele. Gemiler ve tekneler burada duruyor. Turistleri burada bırakıyor ve yukarı doğru Saklıkapı Kanyonu'na doğru yürüyüş yapıyorlar. Evet, bu nehir suyu çok soğuk. Çok güzel bir hava var burada. Martılar ötüyor. Çiçekler açmış. Böylece bu gezimizi şimdilik burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi aynı yoldan Akkuşağı köyünde aracımızı park etmiştik. Oraya doğru gideceğiz.